Sevgili Tosyalılar, kıymetli hanımefendiler ve efendiler, ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Daha önce de meydanlarda ifade ettiğim gibi Tosya'nın benim yanımda özel bir yeri var. Tosya'nın ekmeğini yedik, suyunu içtik. Burada öğrencilik yaptık. Hocam da burada. Siyaset hayatımız boyunca da Tosya'yla hep yakın ilgilendik. Şimdi bugün Sayın Bakanımla beraber buradayız. Ben bir şey ifade etmek istiyorum. Seçimler gelip geçiyor. Ama bir beş yıl seçimden sonra kendi halimizle hal-, halleşiyoruz. Bu seçimde biraz önce bakanımın da ifade ettiği gibi biz Tosya'nın geleceğini düşünmek durumundayız. Geçenlerde proje tanıtımına geldim. Salonda sevgili başkanım Volkan projelerini anlatırken samimiyeti, heyecanı, Tosya'ya olan sevdası, Tosyalı insanına olan sevgisi, saygısı izlerken inan olun gözlerim doldu. Ya Rabbi, bu Tosya'ya böyle heyecanlı bir delikanlıyı, böyle eğitimli bir genci Allah'ım nasip etsin dedim. Çünkü çok, Tosya'yı çok seviyorum. Siyaset sadece mikrofonlarda gelip naratıp nutuk atıp gitme yeri değil. Bir beş yıl içinde bu memleketi şaha kaldıracak tecrübesi, birikimi, dinamizmi ve bilgisiyle, eğitimiyle Tosya'yı gerçekten ayağa kaldıracağına inanıyorum. Sayın Bakanım da ifade etti. Volkan Başkan yalnız değil. Volkan Başkan'ın arkasında elli yıllık Milliyetçi Hareket Partisi var. sekiz dönem milletvekilliği yapmış. Devletin üç tane büyük bakanlığını yapmış. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en başından en altına kadar saygınlığıyla Türk siyasetine imzasını atmış Murat Başesgioğlu var. İşte onun için burada bugün bizler acizane kardeşimizin arkasındayız. Biz siyaseti iş olsun diye, makam olsun diye yapmadık. Biz siyaseti Allah'ın rızası, kulların duası ve bu ülkenin bekası için yapıyoruz. Örnek mi? Örneğini söyleyeceğim size. Dünya kadar partiler geldi geçti. Dünya kadar milletvekilleri geldi geçti. Dünya kadar belediye başkanları geldi geçti. Aday olmadıkları zaman, seçilemedikleri zaman hangisi var önünüzde? İşte buradayız. Bugün bakanlığı da milletvekilini de bırakmış. on dokuz ilçede memleketime ne olur diye dolaşıyor ve hizmet ediyor. Biz on dört yaşımız Ülkü Ocakları'nda başladık. Sayın Bakanımla beraber otuz beş yıl aşkın siyaset yapıyoruz. Gecemizi gündüzümüzü verdik. Aday olduk, kaybettik. Sabah yine Tosyalı'nın emrinde olduk. Taşköprü'nün emrinde olduk.
Bizim derdimiz makam değil. Bizim derdimiz içimizde yaşadığımız Kastamonu'da verilene razı olan değil, hakkını söke söke alan siyasetçilerin olmasını istedik. Onun için sözü çok uzatmayacağım. Tosyalı bütün samimiyetimle söylüyorum. Eşinize, dostunuza, akrabalarınıza, komşularınıza bunu söyleyin. Tosya'ya Volkan Başkan Cenab-ı Allah'ın bir lütfu olacak. İnanın buna. Volkan Başkan Tosya'yı ayağa kaldıracak, tarih yazacak. Yeter ki Tosyalı yetki versin. Bizim isteğimiz bu. Volkan Başkan'a makam lazım değil. Bize makam lazım değil. Sayın Bakanıma makam lazım değil. Allah'a şükürler olsun. Rabbimin verdiği rızıkla çoluğumuzu çocuğumuzu geçindiriyoruz. İtibarsa bunların üzerinde bütün itibarlara karşısında, halkımızın karşısında layık görülüyoruz. Mesele o değil. Mesele benim memleketime taş üstüne taş, çivi üstüne çivi konmalıdır. Belediye başkanlarını duyuyorum. Geliyor karayolları kavşak yaptı. Sağlık Bakanlığı hastane yaptı. E tamam, yapacak. Devlet seksen bir vilayetine bütçe ayırıyor Plan Bütçe Komisyonu'ndan. Sen beş senede kullandığın bütçeyi, bütçeyle ne yaptın onu soracaksınız. Tosya'ya gelen Tosya'nın belediyesi bütçesiyle ne yaptın onu soracaksınız. Yoksa özel kalemlerde filan akıtıp çiçek böcek mi harcadınız? Ne yaptınız? Parkeyle yolu mu bitirdiniz? Ne yaptınız? Tosya'da Milliyetçi Hareket Partisi belediyeciliği bunu gösterdi. Büyük şehirlerde bile beton santrali yokken, parke fabrikası yokken bir, bir taraftaki yandaşlara para vermeyeyim diye Kastamonu belediyelerin de parkesini yaptı. Milliyetçi Hareket Partisi böyle bir partidir. Onun için kardeşimize biz de destek istiyoruz. Rabbim neylerse hayırlı eyler. Rabbimin hayırlı eyleyeceğine inanıyorum. İlahi adaletin tecelli edeceğine inanıyorum. Bu mübarek üç aylarda da manevi, manevi değerleri yüksek Tosya halkının Milliyetçi Hareket Partisi'yle buluşacağına inanıyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.